Nereye gidiyoruz? Şimdi arkadaşlar biz biraz dinlendik burada. Şimdi akvaryuma çıkıyoruz yukarıya.
E, en yukarı.
Bakalım. En yukarıya çıkacağız, evet. Bu döner labirent, labirent yollar en yukarı çıkacağız. Bak ne kadar güzel süslemişler. Değil mi? Koşmak yok. Koşmak yok. Yarış var. <laughs> Oldu bile.
Ama değil.
Geçtim bile ben seni. Böyle şaka olmaz, tamam hadi. Yarışacağız mı, yarışmayacağız mı?
Yanlış.
bir, iki, üç başla. Gişeye kadar, tamam mı? Ama önümde duruyorsun ki ben seni geçme geçemiyorum. Önümde durmasan ben seni geçeceğim. Çekil. <laughs> Çekil. <laughs> Oh, geçtim seni, gördün mü? Geldik evet, en yukarıya kadar geldik. Evet. Yok, annemiz de geliyor da biraz yavaş geliyor. Onun için dedik sizi üşütmeyelim. Gel. Aa, yukarıda resim sergisi var. Bak hem de çocuk resimleri galiba Elif. Bak tişörtlerden bir şeyler yapmışlar, görüyor musun? Oo, tişörtlerin üzerine resimler çizmişler. Ve bence bunları çocuklar çizmiş. Barış Manço var. Zeki Müren var. Buradan görüyorum. Başka da bir ünlü birisini fark edemedim. Anne de geldi mi? Hayır. Eğer hepsini almazsak daha da pahalıya gelecek, anladın mı? Çünkü bu tüm paketi yarım indirmiş, tamam.
Bu normalde akvaryum, sürüngenler ve sinema en üst katta.
Evet biliyoruz, daha önce biz gezmiştik.
Hı hı.
Şimdi vaktimiz yeterse gene hepsini gezeceğiz bakalım.
İki saat yeterli.
Bu akvaryum.
Sinema.
Bu sinema. <laughs> Bu kar dünyası. Elif seviyor bunu. Teşekkürler, sağ olun. Aksın. Bu da yılanlar burada var.
Akvaryum.
Tabii sıcak oldu değil mi?
Evet.
Ama birazdan kar dünyasına girince lazım olacak. Dur bakalım.
Yapacağız fotoğraf.
Evet dur, ben şimdi şu abiye bir sorayım bakalım bunların aşağıda fiyatları nasılmış. Belki çekeriz fotoğraf. Gel bakayım bir. Gel gel. Evet şimdi Elif abi şimdi senin fotoğrafını çekeceğiz. Sonra arkana senin ne koyacak biliyor musun? Böyle Jaws koyacak bir tane. Tamam. Ee, bence bir, ta- bir tane şey yapalım. Elif'in o dediğiniz iki şekilde de çekelim fotoğrafını. Sonra da bir e, birlikte çektirebiliriz. Tamamdır. Bununla tamamdır. Hadi gidiyoruz şimdi. Ben de geldim. Hop, karanlıkların içine girdik hemen. Değil mi? Acaba şu bu kadar ışık yapsak tav- e, balıklara zarar vermeyiz değil mi? Oo, çok güzel. Çok güzel. Buraya her geldiğimizde aynı tepkiyi veriyoruz değil mi Elif?
Bak.
Gerçekten çok etkileniyoruz arkadaşlar biz burada. Evet.
Bak bu balık çizgi filmde var.
Evet, değil mi?
Bak.
Kayıp balık Dory. Biz arkadaşlar burayı üç defa gezdik herhalde. Üçünde de o kadar çok etkilendik. Gerçekten şey mükemmeldi. Mükemmel. Çok şık.
Hey, bakar mısın şunun güzelliğine? Çok güzeller ya. Pırıl pırıl balıklar. Çok güzeller. Çok bakımlılar balıklar. Arkadaşlar çok çok güzel gerçekten. Bilmiyorum tabii kamerada ne kadar size yansıtabiliyoruz bunu ama balıkların çok güzel <laughs> olduğunu söyleyeyim sadece. Mükemmel. Hepsi bambaşka, yepyeni, farklı bir dünya var. Gerçekten harika. Ben bunu şimdi bak burada hep ayırmışlar. Burası Atlas, Atlas Okyanusu'ymuş. Bu. Şu ışığı kapatsam acaba daha mı güzel olacak? Evet, bence daha güzel. Burası Atlas Okyanusu'ymuş Elif. Burası? Burası Pasifik Okyanusu. Bak bu Pasifik Okyanusu'ymuş buradaki balıklar. Buradakiler? Buradakiler Kızıldeniz. Mısır. Kızıldeniz. Bak burada gösteriyor Kızıldeniz'in nerede olduğu. Hmm. O zaman dur bakayım bir de, bir de buraya da bakayım.
Hadi, hadi oraya.
Burada da Hint Okyanusu varmış. Evet.
Oley.
Evet, oley.
Hadi oraya.
İstiridyeler falan mükemmel görünüyor ya. Harika. Gerçekten çok güzel. Pasifik Okyanusu'nun adı nereden geliyor? Magellan bulmuş herhalde. İspanyol yazı kayıtlarında rastlandığına üzere Magellan Boğazı'ndan geçip Büyük Okyanusu Pasifiko, sakin. He. Portekizce'de sakin demekmiş Pasifiko. Oradan geliyormuş. Asker balığıymış Elif bu. <laughs> Asker balığı. Bak şurada da var Elif balıklar. Of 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 şuna bak. Kocaman. Üç adalar. Antalya Kemer ilçesi yakınlarında bulunan adalar konsepti büyük bir silindir akvaryum ile gösterilmiştir. He. Antalya Kemer'deymiş bak bu. Üç adalar. Dalış merkeziymiş. Bu ne? Kırlangıç balığı. Ne göremiyoruz burada kırlangıç balığını.
Bak.
Arkalara saklanmış galiba. Var da onlar değil herhalde ya. Onlar mı acaba? Bu iskorpit. İskorpit. Bu? Hani, hani balığıymış bu. Hani balığı. Hadi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Şöyle. Su altı mağarası diyor Elif. Su altı mağarası diyor. Baksana gerçekten de mağara gibi. İçi. İçerilere doğru gidiyor. Çok güzel. Arkadaşlar şöyle biraz uzaktan çekeyim arkadaşlar.
Oraya.
Of. Balıklara bakar mısınız? Oo harika. Bu Afrika. Afrika. Ne kadar çok balık var. Oo çok fazlalar. Ve canlı canlı cıvıl cıvıl balıklar. Çok cıvıl cıvıl renkler. Burası Amazon Nehri. Amazon Nehri at- atmosferini yaratmışlar burada. Bakar mısınız? Korkacak insan ha Elif. Bunlardan. Bunlar neymiş? Bu da Asya Nehri. Nehirleri. Bakar mısın balıklara? Bunlar ne ki böyle ya? Merak ettim Elif. Pengasus balığıymış bu.
Köpek balık var.
Köpek balığı var tabii canım. Burada çok var köpek balığı. Çok büyük balıklar ya bunlar. Değil mi Elif? Şuradan çekeyim bakayım şöyle. Şimdi birisi bir zıplıyormuş Elif. Kamerayı kapıyormuş elimden. <laughs> Aa, burada hatırlıyor musun? Balıklara yem vermiştik. Ama yok işte. Şimdi kapatmışlar herhalde onu. Burası ne böyle? Oo, bitki akvaryumu. Burada da bitkiler varmış Elif daha çok. Çok güzel değil mi? Küçük küçük küçücük balıklar var içinde. Burada bitkiler daha çok Elif. Çok karanlık içerisi be. Ne bu? Dil balığı. Dil balığı. Bir de pisi balığı. E ben göremiyorum hiçbir şey.
Orada.
Aa evet, burada köşede.
Bir daha var orada.
Burada da var bir tane. Piranalar. Oo. Piranalar diyor ama hiç bunlar piranaya benzemiyor. Ha? Hiç piranaya benzemiyor bunlar. Çok küçücük küçücük bunlar ya. Yoksa bunlar yemleri mi piranaların? Nerede bu balık? Yok ki böyle balık var mı?
Var.
Hayır yok. Burada bunlar farklı. Bunlar Yasemin balığı. Kocaman kocaman. O uzun balıklardan yok burada.
Ne, ne, ne zaman da burada vardı o balık.
Evet daha önce vardı. Doğru söylüyorsun. Ama şimdi yok. Bu balıktan vardı daha önce burada. Şu anda yok burada. Bak ne kadar güzel oynuyor, gördün mü? Efsane Nuh Tufanı.
Düşmüyor.
Burada vatozlar vardı herhalde Elif. Bakayım. Aa evet. Sen bunlarla beraber yüzmüştün, hatırlıyor musun? Elif, bunlar kal- kapabiliyorlarmış ha. Suyun üstüne çıkıp böyle hop diye ısırabiliyorlarmış ona göre. Bak orada da var bir tanesi. Bak suyun üstüne çıkmış. Görüyor musun? Gel gel bak Elif. Bak bak. Şuna bakar mısın? Ne kadar tatlı. Çok güzel. Kuyruğuna da, kuyruğuna dokunmak ister misin?
Hayır.
<laughs> Baksana kuyruğu burada hemen. Gözlere bak, gözlere Elif. Oradan su geliyor ya, temiz su. Ona bakıyor. Çok güzel ya. Ne kadar yakından baktık. Oo, yılan balıkları. Çayağzı kanalı. Yılan balıkları ne kadar güzel araba koymuşlar değil mi? Çok güzel.
O bak bir kere burada.
Tam senin yanına gelmiş bir tanesi değil mi? Harika.
Hayır.
Dur dur şu arka, şunları görmedik ki. Sen hemen bu tarafa geçmek istedin. Burası ne? Demre İskele ayağıymış. Demre.
Hayır.
Biz Demre'ye gitmiştik, hatırlıyor musun? Çok güzeller ya balıklar gerçekten. Burada ne var?
Wow.
Burası Marmara Denizi.
Burada yukarıda.
Marmara Denizi'nde bulunan balıkları yapmışlar burada.
Yukarıda.
Evet, karagöz, isparoz, sargoz ve iskarati. İskatari. Bu da Akdeniz Elif.
Wow, bak bu bana geliyor.
Kocaman, evet. Burası da Akdeniz Elif. Bizim buraların balıkları. Kırmızı mercan, levrek, grida, bir de orfoz. Şu orfoz herhalde. Şunlar. Orası Ege Denizi. Çok güzel bir şeysin abi sen ya. Ne kadar tatlı bir şeysin sen. He? Ne kadar güzel bir şeysin sen böyle.
İşte baba kadar.
Bak bak bana geliyor bak. Hop kaçtı. Kaçma abi kaçma. Elif. Çok güzeller ya. Harbiden çok. Elif. Ama kulağını yiyecek, kulağını yiyecek. Kaç. Tam, tam sana geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Şaka yaptım ya. Hiç yer mi Elif ya? Burası da Karadeniz'miş Elif. Karadeniz'deki balıklar biraz daha küçük. Ne var? Kırlangıç balığı, izmarit, eşkina, istavrit.
Bizim bizim tüm denizlerimizi görmüş olduk. Bu, ha, bu, evet, bu, am, bu amca hala burada bak. Evet, vatoz. Evet, bunlar vatoz balığı işte. Flash kullanmayınız, balıkları beslemeyiniz, akvaryuma elinizi sokmayınız. Vatoz balıkları ile birlikte kıkırdaklı balıklar sınıfında yer alır. Geniş kanatlarıyla su içindeki yüzme hareketleri yavaş bir uçuşa benzetilir. Kuyruklarında bulunan diken sadece savunma amaçlıdır. Çiftleşme sonrası anne vatozlar yumurtalarını yırtıcılardan korumak için genellikle kayalık ve korunaklı bölgelere bırakırlar. İlginç şekillerinden dolayı bu yumurtalara aynı zamanda deniz kızının çantası denir. Bunlar yumurtaymış bak. Evet. Çok değişikler ya. Bak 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 şimdi buradan kafasını çıkaracak. Amca gel bakayım. Abi merhaba. Nasılsın? Bak bak. Şimdi bunlar çok güzel ya. Elif bir elektrik çarpsın mı ya? <laughs> Çok sağ ne kadar yakında bakıyoruz ya. Şimdi bir fırlıyormuş Elif suyun içinden. Bak bak çıkardı kafayı, görüyor musun? Çok değişikler ya. Kuyruğunu çıkardı havaya.
Hadi hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ne? Oo, bunlar mercan balığı galiba. Yok, Mersin balığı. Mercan nereden çıktı? Mersin balığı. Bakar mısın ne kadar büyükler Elif? Evet, en büyük o. Çok güzeller ama. Oo evet, bak bu uzun balıklardan işte burada var. Demin o videoda oynuyordu ya abla. Bak. Abi merhaba. Nasılsın, iyi misin? Seni görmeye geldik. Çok güzel görünüyor be Elif. Bak bir tanesi de yukarıdan gidiyor. Gidiyor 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 gidiyor. Kafayı buradan çıkarmış. <laughs> Abi nasılsın, iyi misin? Seni görmeye geldik be. İyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı soralım istedik. Değil mi? Yavaş düşersin. Kaç tane var? Üç tane var Elif. Ama çok sağlıklı görünüyorlar be. Bak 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 nasıl yüzüyor, görüyor musun? Ne kadar tatlı yüzüyor ya. Çok harika. Aynı yılan gibi. Çok güzel yüzüyor ama Elif. Kıvrıla kıvrıla gidiyor, bakar mısın? Bak bak yine geliyor bak.
Neymiş? Kabuklular diyor. Burada istakoz falan var herhalde bak. Vallahi istakoza bak Elif. Gel gel. Çok güzel baksana. Amca merhaba. Nasılsın, iyi misin? <laughs> Luntik de vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Bu neymiş? Anemon balığı. Aa, bu da Dory Dory. Kayıp balık Dory. Çok güzel ama renklere bakar mısın Elif? Ne kadar canlılar renkleri. Çok güzeller. Orada ne var? Mercanlar ve ateş karidesleri. Aman Allah'ım, renk, renklere bak.
Bak, bak pem, bak, bak sarı pembe çok güzel.
Çok güzeller ya. Cıvıl cıvıl renkleri.
Ben beğendim sarı pembe.
Evet. Şu renkli olanlar harika. Çok tatlılar ya.
Bu sarı pembe.
He? Aman Allah'ım ya Rabbim, sen nelere kadirsin ya.
Sarı pembe çok güzel.
Çok güzel renkleri, evet Elif'ciğim. Bir de bak şu arkadaki şeylere bak. Karidesleri görüyor musun bak? Şurada bak, antenlerini dikmiş. Bir de taşlar bak, pırıl pırıl parlıyor taşlar. Harika ya, çok sağlıklı balıkların hepsi. Bu da aslan balığıymış Elif. Şey gibi bak, yelelerini açmış, aynı aslan balığı gibi değil mi? Aslan gibi böyle kabarmış. Onun için aslan balığı. Onun için aslan balığı deniyor herhalde. Burada ne var? O ahtapot varmış burada. Nerede ahtapot? Ben göre... Aa, gördüm Elif. Bak bak orada. İçeride görüyor musun? İçeride nefes alıp veriyor. Bir tane herhalde Elif. Başka yok. Korkunç değil ki. Ah. Burada da kabuklular var Elif bak. Bak bu köpek balığı dişleri. Görüyor musun? Deniz yıldızları. Şu kabuklara baksana Elif. Bak istiridye kabuklarına bak. Hani biz topluyoruz ya denizden. Onların ne kadar büyükleri değil mi? Bizim topladıklarımızın çok büyükleri Elif. Çok güzeller ya.
Bak.
Harikalar, çok güzeller. Evet orada da var. Gideceğiz şimdi oraya. Çok güzeller ya. Bakar mısın ne kadar kocaman kocaman Elif. Aman Allah'ım, bunlar da çok güzeller.
Çok korkunç.
Gerçekten çok şıklar ya.
Çok korkunç ya.
Evet. İnci nasıl oluşur onu yazıyor bak burada. İstiridye gibi beyaz kabuklu deniz hayvanlarının içinden çıkarılır. Bunlar küçük yuvarlak. İncinin nasıl oluştuğunu yazıyor Elif. Dur dur kızım bir saniye, şunu bir okuyayım. Başka pembe beyazlar olduğu gibi nadir de olsa siyah renkli inciye de rastlanır. Siyah inci nadir bulunduğundan daha değerlidir. İncilerde siyah olanlar daha değerliymiş. Güzel, bitti Elif. Hadi burada arkadaşlara bay bay yapalım. Aa, şimdi köpek balığı salonuna gideceğiz. Dur, orası toplantıymış. Gel, şurada bir fotoğrafını çekeyim, arkadaşlara da bay bay yapalım. Tamam mı?
Aşağıda orada aşağıda.
Sonra oradan gideceğiz, evet.
Arkadaşlara bay bay yapar mısın? Sonra arkadaşlar köpek balıklarına baktığımızı ayrıca izlesinler, tamam mı? Bir öpücük gönder arkadaşlara. Kocaman öpücük arkadaşlar size. Kendinize iyi bakın. Oraya seni benim çıkarmam lazım. Annen gelsin, anne çıkarsın seni. Hadi bay bay yap arkadaşlara. Arkadaşlar görüşürüz.
Bye bye.
Biz şimdi köpek balıklarına bakmaya gidiyoruz. Onun için ayrı video yapacağız. Onu ayrıca izleyin. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpücük size.